Yeni okurlar kitap tavsiyesi istediği zaman onlara ilk önce klasikleri öneriyorum. Çünkü biliyorum ki bir Dostoyevski, bir Tolstoy, bir Victor Hugo okuyan biri muhakkak okuduklarından etkilenecektir. Bu sayede sürdürülebilir bir okumanın ilk meyveleri toplanabilir. Fakat klasik okumayı elbette yeni okurlarla sınırlayamayız. Bana kalırsa her insan muhakkak klasik kitaplar okumalı. Sadece kitap okuma alışkanlığı kazanılması için değil, klasik okumanın bundan daha fazla faydaları olduğunu bildiğim için. Peki neden herkes klasik okumalı? Gelin hep birlikte bir göz gezdirelim. 1. İnsan doğasını anlamak için. Albert Einstein, hiçbir insanın bilgisi edindiği tecrübenin ötesine geçemez diyor. Biz insanlar hayatımız boyunca birçok şeyi tecrübe ederiz ama biyolojik olarak belli sınırımız olduğu için birçok tecrübeyi de ıskalamak zorunda kalırız. Yaşayacağımız son ve en önemli tecrübe ölümdür. Bu doğal bir sürecin noktalanmasıdır. Bu bakımdan insan doğasını anlayabilmek sadece bilim insanlarına özgü değildir. Nefes aldığımız sürece yeni tecrübeler edinmek, olgunlaşmak için en önemli amaçlarımızdan biri olmalıdır. İşte klasik kitapları okumanın en önemli sebeplerinden biri, kağıda dökülmüş tecrübeler yoluyla insan doğasına dair içgörü kazanmaya yardımcı olmasıdır. Çünkü klasikler genel olarak ölüm, aşk, ahlak ve güç gibi bugün halen geçerli olan evrensel değerleri ve temaları işlemektedir. Bu temalar aracılığıyla hem kendimizi hem de roman karakterlerini keşfedebilir, insan doğasının merkezinde ne olduğunu daha iyi kavrayabiliriz. Bunu biraz daha açmamız gerekirse ve klasikler bize ne öğretebilir diye kendimize soracak olursak birkaç maddeyle bunları sıralayabiliriz. İlki, insan duygularının karmaşıklığıdır. Birçok klasik eser aşk, kıskançlık, ihanet ve şehvet gibi karmaşık duygularla beslenir. Bu duyguların kendi yaşamımızdaki benzerliklerini keşfettiğimizde roman karakterlerinden farklı olarak ne yaptığımızı ya da ne yapmamız gerektiğini görebiliriz. Bir diğer unsur ise güç mücadelesidir. Klasikler genellikle güç mücadelesini ve gücün bireyleri ve toplumları nasıl yozlaştırabileceğini ele almaktadır. Gücün dinamiklerini ve insan davranışı üzerindeki etkisini anlamamızı sağlayan klasik kitaplar, insan doğasında yer alan ilkel dürtülerin küçük veya büyük demeden bir kıvılcım sonucunda ortaya çıkabileceğini ve bu sayede acımasızlığın ve ahlaksızlığın nasıl doğabileceğini gösterir. Bir başka unsur ise anlam arayışıdır. Hayatın özünü yansıtan birçok klasik, insanın neden sorusuna cevap aramaktadır. Yaşamında anlam bulamayan ve bir arayış içinde olan roman karakterleriyle empati kurabilir, onların elde ettiği tecrübelerin yansımasıyla kendimiz için bir felsefe oluşturabiliriz. Klasiklerin insan doğasına dair öğreteceği bir başka unsur ise ahlakın doğasıdır.
Neredeyse bütün klasikler genellikle ahlakla ilgili soruları ve ahlaki değerler ve ilkelerin insan davranışını nasıl şekillendirdiğini araştırmaktadır. Bu soruların yarattığı fikirleri derinlemesine keşfetmek isteyen okurlar, etik ve ahlak arasındaki karmaşık ilişkiye dair birçok anlam bulabilmektedir. Böylece diyebiliriz ki klasik kitaplar insanın doğasında bulunan güç mücadelesini, anlam arayışını, ahlakın doğasını ve insan doğası içinde yer eden karmaşık duyguları anlayabilmek için en güzel araçlardan bir tanesidir. 2. Kültürel mirası anlamak için. İyi bir okur bilir ki klasikler zamanın testinden başarıyla geçen, kültürel ve edebi olarak geniş çapta etki uyandıran muazzam kitaplardır. Edebiyatın her daim güçlü bir ifade aracı olduğu düşünüldüğü zaman bir toplumun veya bir medeniyetin kültürel mirasını ve tarihini daha iyi anlatan kurgusal metin bulmak oldukça zordur. Örneklemek gerekirse Shakespeare kitapları okuduğumuz zaman Elizabeth dönemi İngiltere'sinin sosyal ve politik olaylarını anlayabilirken, Jane Austen okuduğumuz zaman İngiliz naipliği, Charles Dickens okuduğumuz zaman Victoria dönemine dair birçok şey öğrenebilirsiniz. Daha bizden bir örnek isterseniz Ahmet Hamdi Tanpınar okuduğumuz zaman yüzünü yeni yeni batıya dönmüş Türk insanının Doğu-Batı arasındaki sendeleme dönemini görebilir. Halit Ziya Uşaklıgil okuduğumuz zaman Servet-i Fünun dönemindeki insan ilişkilerini ve yaşayış şeklini daha iyi anlayabiliriz. Böylece klasiklerde işlenen pek çok tema üzerinden dünden bugüne kültürel mirasımızın evrimleşme sürecini inceleyerek insanların dünyayı nasıl gördüğü üzerinde derin bir analiz yapma fırsatı bulabilir, geçmişle bağlantı kurarak önceki nesillerin değer ve inançlarını daha iyi gözlemleyebiliriz. 3. Eleştirel düşünme becerisini geliştirmek için. Eleştirel düşünme, bir bilgiyi mantıklı ve sistematik bir şekilde analiz etme, değerlendirme ve sentezleme olarak adlandırılır. Bize bu beceriyi aşılamada en büyük yardımcılardan biri klasikler olabilir. Çünkü klasik okuduğumuz zaman içinde yaşadığınız dünyadan çok farklı bir yaşayışı tecrübe edeceğinizden dolayı karmaşık fikir, tema ve tartışmalar içinde kendimizi bulabiliriz. Bu da bize farklı bakış açıları sunabilir. Klasikler daha dikkat isteyen karmaşık ve nüanslı argümanlar sunan eserlerdir. Bu argümanların güçlü ve zayıf yanlarını belirleyebilmek, mantıksal tutarlılığı ve ahlaki geçerliliğini fark edebilmek, argümanları analiz etme ve değerlendirme becerisiyle mümkündür. Her kitap sizin istediğiniz şeyi söylemek zorunda değildir. Yazıldığı döneme, kültüre, sosyal ve tarihsel bağlama göre kitapların ön yargılarınızı kırmasına müsaade edin. Böylece kendi yargılarınız ve inançlarınız doğrultusunda bambaşka bir yönden yeni fikirlere yer açmış olursunuz.
Kısacası bu anlayış bağnazlığınızı siler süpürür. Klasikler genellikle aşkın doğası, hayatın anlamı ve güç ile ahlak arasındaki ilişki gibi karmaşık fikirleri ve temaları inceler. Eleştirel düşünme beceriniz bu fikirleri doğru analiz etme ve sentezlemeye yardımcı olurken anlam ve önem bakımından derin bir anlayış geliştirmenize yardımcı olur. Bazen bana yeni okurlar kitap okuyorum ama anlayamıyorum ya da olay zincirini anlayabiliyorum ama büyük resmi bir türlü göremiyorum diye soruyorlar. İşte bu sebeple yeni okurların klasikleri okumasını öneriyorum çünkü zaman içerisinde bağlantı kurmak ve çıkarımlarda bulunmak onlar için kolaylaşmaya başlıyor. Böylece hem büyük resmi görebiliyorlar hem de daha sofistike metinlerden fikirler üretebiliyorlar. 4. Dil becerisini geliştirmek için. Birçok yeni okur klasik okurken zorlandığını, eski kelimelerin varlığından ötürü kitabı anlayamadığını ya da o an için sıkıcı geldiğini belirtir. Oysa ki klasiklerin bir güzel yanı da günlük konuşma dilinin dışında sofistike kelimelerle süslenmiş olmasıdır. Bu sayede kelime dağarcığınıza muazzam bir katkı sağlamış olursunuz. Esasında konuşma ve dil becerisi dediğimiz şey sadece edebiyat alanında değil, gündelik yaşamda ve iş yaşamında insan için en temel beceridir. Çünkü günümüz iletişim çağında kendinizi sürünün dışında tutabilir ve bir fark yaratabilirsiniz. Hepimiz Türkçe konuştuğumuzu iddia ediyoruz ama bu çağda gerek yazı gerekse de konuşma olarak epey kötü bir yöne doğru evrilmiş durumdayız. Başta klasik kitaplar olmak üzere genel olarak kitap okumak giderek bozulmakta olan dilimizi korumak için tetikleyici güç olacaktır diye düşünüyorum. Klasik kitaplar dilimizin mekaniğinin değişimindeki mevcut durumu göstermesi bakımından çok değerlidir. İletişim kurarken doğru cümle yapısıyla başlayıp bitirme, çok fazla takılmama ve söz dizimini doğru sağlama konusunda bize ustalık kazandıracaktır. Klasikler ağırlıklı olarak tasvir, mecaz, sembolizm ve felsefeyi kullandığı için hem konuşma hem de yazma becerilerinizi geliştirmesi hususunda en temel yardımcı kaynakların başında gelir. Toparlamak gerekirse klasikleri okumak, kelime dağarcığını genişleterek karmaşık cümle yapıları ve edebi teknikler hakkında bir anlayış geliştirmenize katkı sağlar. Bu sayede dilin kültürel bağlamı hakkında fikir edinerek dil becerilerini geliştirmenin mükemmel bir yolu olabilir. Aklı uyandıracak olan şey kitaplardır. Fakir Baykurt böyle söylüyor. Bir mabet inşa eder gibi biz de zaman içerisinde kitaplık inşa edeceğiz ve onları klasiklerle doldurup zihnimizi geliştirerek doğru düşüneceğiz, aklı uyandıracağız. Coğrafya kaderdir diye şikayet etmeden kaderimizi bilginin ışığıyla aydınlatıp değiştireceğiz. Kitapların ekmek gibi, su gibi temel besinimiz olduğunu öğrenip sindire sindire besleneceğiz. Ancak bu şekilde hayatın anlamını bulabileceğimizi görüp gerçek doğamızda yatan öğrenme açlığımızı merakımızın da gücüyle gidereceğiz. Çünkü başka çaremiz yok.